Kral. Hadi be kral. Hadi be kral. Hadi bakalım. Bak suluyoruz. Bak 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 bak.
Kaldırıyor bak.
Cansın be. Hadi.
Dextrose'u versene bize.
Şu.
Yok yok.
Tamam. Şurada ilaçlar var ya. Bak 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 bak.
Aferin sana ya. Bol bol su dökelim üzerine.
Bak bak bak.
Kovalarla da dökebiliriz.
Aynen.
Kovalara boşaltırız.
Vallahi ben de.
Daha miktarda fazla olur.
Kafasına gelmesi yeter. Boynuna falan da dökebiliriz.
Tamam. Ben böyle döküyorum o zaman.
Yavaş yok öyle çok dökmeyin de. Su kalsa yeter. Boynuna da dökelim birazcık.
Kapatıyorum orayı.
Boynu kaldı. Evet. Aynen. Tamam, ben kafasını kaldırdım.
Biraz bekleyelim öyle bakalım oradan.
Hı hı.
Yanlarında bak hayvan.
Canlandı, canlandı. Olur mu?
Yok, tamam, bu yeterli. Tamam.
Oğlumu ben ton balıklarıyla beslerim.
Aha. 4.
Tamam, biraz onu 3'e alalım mı?
Evet anne.
Efendim? Efendim?
Yemek yemediği için
Biraz işimiz var. Ne zaman geleceğimiz pek belli olmaz.
Salak da versek biraz.
Getireyim mi mama?
Olur mu? Gerçi o çok bir şey değil. Şeker şu aşamada yeter. Onu sonra veririz.
Şunu ben de.
Pembe koli gelmiş tatlım.
Ben de.
İsmim Seher, DEKAFOK Dernek Başkanıyım. Bugün yine her zamanki gibi ekiplerimizle devreye gezerken sahilde 50 ile 75 metre aralığındaki uzaklıkta bir karettanın başını sokup çıkardığını gördüm. Ve anında koşup müdahale ettim yüzerek. Ortalama 100 metre kadar yüzdük ve daha sonra can kurtaranlara seslendik. Sağ olsun oradaki sporlarımız da destek verdi ve aracımızla getirdik geldik Haytap'a. İyi ki Haytap buradaydı. Hemen veterinerlerimiz müdahale etti burada. Hayvan solunumunu önce kaybetti, nabzını kaybetti. Şimdi iyi durumda. İlk boğazından çıkardığım bütün bir misine atığıydı. Burada da 50 santimlik bir misine çıkardık. <clears throat> Bu misine atıkları, çöp poşetleri çok sevdikleri deniz analarına benzediği için karettalarımızın maalesef ki ölümlerine sebep oluyor.
İstanbul'dan geliyorum. HAYTAP bünyesinde Manavgat yangınında gönüllü çalışmak için. Biz burada acil hayvanlara da müdahale ediyoruz.
Hanımefendi Caretta Caretta Kurtarma Derneği'nde çalışıyor. Bize bulduğu bir karetta karettaya getirdi. 80-90 kilolarda bir hayvan. Çok uzun süre denizde kalmış. Geldiğinde zaten solunumu yoktu. Yani direkt durdu solunumu. Biz veteriner arkadaşımla beraber ilk acil müdahalelerini yaptık. Entübe ettik. Bol miktarda köpük çıktı. Yani bu boğulduğunu gösteriyor. Acil müdahalesini yaptık. Solunum desteği yaptık. Bir ara düzelir gibi oldu ama çok uzun süre oksijensiz kaldığı için müdahalelerimiz aslında yani şu an yetersiz kaldı. Ne yazık ki sonuç alamadık. Hayatını kaybetti maalesef.
Yo. Attığınız poşetleri yiyorlar. Misina, ip atıkları. Hepsi <laughs> sizler öldürdünüz bunu. O o kadar zor yaşıyor ki minicik hayatlarında. Doğduktan itibaren o kadar çok sıkılma Derneği ile birlikte buraya geldik. Biz karetta karetta deniz kaplumbağası bu. Ağzında kocaman bir misina topu vardı. <laughs> Onu çıkardık. Buraya geldiğimizde de HAYTAP'a getirdim direkt. Haytap'taki hekimlerimin hepsi <laughs> o kadar çok ilgilendiler ki 50 santim boyutunda <laughs> bir tane misina çıkardılar. İçeride hala parça vardı. <laughs> Çok sevdikleri deniz anasına benzediği için çöp torbalarını yiyorlar. Bu karette 50 yaşında ortalama ve 80-85 kiloya kadar düşmüş. 40 kilosunu kaybetmiş. Denizde bulduk. Hemen dernek olarak getirdik geldik. EKAT, ekolojik araştırma.
Yangınla bir ilgisi var mı bunun?
Ekolojik.